Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin nükleer güç olup olmadığı ile ilgili kamuoyunda sık sık tartışmalar oluyor. Şimdi size son resmi, tam resmi vermeye çalışacağım. Dünyada sadece birkaç ülkede nükleer füze, nükleer bomba var. Çok büyük bir caydırıcılık sağlıyor bu ülkelere. Hatırlayın, Kuzey Kore lideri. Pahalılığın, kıtlığın, zorluğun ve dünyanın uyguladığı ambargolarla tabii ki iyice köşeye itilen Kuzey Kore varlığını bu füzelere borçlu. İtirazı olan var mı? Bu ülkelerin nükleeri var ve Güvenlik Konseyi'nde veto etme yetkisine sahipler. Yani nükleer enerjileri yanı sıra dünyaya yön veren kararların alındığı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin patronu bunlar. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bu mühimmatlar aslında dünyada birçok savaşın olmamasına ve savaş olmadan kazanımlar elde etmelerine yol açtı bu ülkelerin. Yani bir nevi bu durumu çıkarlarına kullandılar. Suriye meselesinde İdlib'de Türkiye'nin karşısına çıkan ve tehditler savurup askerlerimize saldıran Rusya, olası bir savaş durumunda hemen nükleerine sarılmış, Putin şu açıklamaya imza atmıştı. Aynen şunu söylemişti. Biz savaştırmadan ve savaşmadan da kazanırız. Yani atacağımız bir nükleer işi çözer diye işin içinden çıkmaya çalışmıştı. İşte o günler bizim gözlerimizi ışıltan, bizleri mutlu eden bir çıkış gelmişti bir aslandan. Hatırlayanlarınız vardır. En sıkıştığımız, belki de en gergin olduğumuz ve Obamalı ABD yönetiminin hiçbir şekilde Türkiye'ye karşı ve daha sonra gelen Trump yönetiminde de Türkiye'ye karşı arka çıkıcı bir politika izlenmediğinden yapayalnız bırakılan Türkiye'nin yanında tek nükleer gücü olan Müslüman ülke Pakistan yer aldı. Nasıl mı aldı? Ne dedi? Evet, ne dedi İmran Han? İmran Han'ın sözleri şu şekilde. Türkiye'yi tüm imkanlarımızla destekliyoruz. Tüm silahlarımızla destekliyoruz. Çok bir zaman geçmedi. Araştırıp bakın değerli izleyenlerim. Ama bu kahraman aslan en ihtiyacımız olan da nükleer gücüm var ve tüm silahlarım diyorum diyerek Putin'in nükleer kartını yerine geri koydurmuştu. Teşekkürler İmran Han. Şimdi Sayın Erdoğan'ın 2019'da yaptığı tarihi bir açıklama var. Bir döngü, bir kavşak dönüşü gibi açıklayabiliriz bunu. Türkiye bir nükleer tespit yapıyor. Başka ülkelerin nükleeriyle ilgili birazdan açıklamayı getirteceğim.
Yayında izleyeceksiniz. Ama vücut dili ve bir şeyi başarmışlığı ifade eden mimikler ve tavırlar ve ses tonu var. Bununla değil sadece tabii ki ama siz bir nükleer başlıklı füze yapmak istiyorsanız bunun için bir neden bulmalısınız. Türk devleti, kadim Türk devleti şimdiden dünya kamuoyuna ısınma turları yapıyor. Konuşurken Erdoğan'ın yabancı bir meseleyle ilgili değil, içinde olduğumuz bir meseleyle ilgili konuştuğu ne kadar güzel anlaşılıyor. Gelin Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasını bir dinleyelim.
Güzel de birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var.
Bakın konuşmada mimiklere, ses tonunun rahatlığına lütfen dikkat edin.
Bir tane iki tane değil. Ama benim elimde nükleer başlıklı füze olmasın. Ben bunu kabul etmiyorum.
Gördünüz mü değerli izleyenlerim?
Her şeyi güzel de birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var. Bir tane iki tane değil. Ama benim elimde nükleer başlıklı füze olmasın. Ben bunu kabul
Şimdi gel gelelim Pakistan'ın kahramanına, Pakistan'daki Türkiye sevdalısına, İmran Han'a. İmran Han şimdi nerede? Bedel ödetiliyor. Şimdi hapishanede. Nedenlerine gireceğiz. İmran Han Erdoğan'ı karşılamıştı. Erdoğan o kadar seviliyor ki ülkemizde. Ülkemizde seçime girse kazanır diyen İmran Han, Türkiye ile kritik askeri anlaşmaları ve tabii ki ittifak çalışmalarını yapmayı da ihmal etmedi. Her şey hızlı gelişti. Önce Türkiye ziyareti, daha sonra Erdoğan'ın Pakistan ziyaretinde ilişkilerdeki müttefiklik düzeyi kardeşliğin de ötesine geçti. Erdoğan'ın Pakistan meclisindeki bizim için Çanakkale neyse Keşmir'de odur diyerek kırmızı çizgimiz deyince Hindistan'ın bugünlerdeki köpürmesini çok daha iyi anladık mı? Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın ve Pakistan'ın önüne hep engel olmak için kiminle hasımsak onlarla işbirliği yapan Hindistan'ı şimdi çok daha iyi anlıyoruz. Yani bize karşı Hint üçgeni kurmaya çalışıyorlar. İki ülke arasında gelişen ilişkiler neticesinde Türkiye'ye teknoloji transferi, nükleerle ilgili bilgi transferi veya taktik nükleer verimiyle ilgili Alman istihbaratının haberleri de manşetleri süsledi. Almanya'nın Türkiye'yi dinlemeyle ilgili haberleri ajanslara düşünce konunun tabii ki ayrıntıları medyada yer almaya başladı. Türkiye'nin nükleer silah ürettiğine dair şüphelerimiz var ve bu yüzden dinledik diyen Almanya istihbaratının foyası da ortaya çıkmaya başladı. Yani nükleer füze yapıyorlar, atom bombası ele geçirecekler diye korku nöbetleri geçiren Almanların karın ağrısı buymuş meğerse. Dinleme nedenleri buymuş. Biz de diyoruz ki ateş olmayan yerden duman mı çıkmaz derler. Bilmiyoruz bakalım. Çok da endişeliler gerçekten. Şu anda İncirlik başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde NATO'nun, ABD'nin nükleer silahları mevcut. Bizim bu yayında bahsettiğimiz kendi milli veya kardeş ülkeden teknoloji transferi veya fiziken taktik nükleer silahlara sahip olma yeteneğimiz. Bunun yanı sıra kıtalar arası ve birçok alanda da gelişmelerimiz devam ederken füze ile ilgili uzun menzilli füze konusunda da ve bunlara takacağımız başlıklar konusunda da gerekli teknolojiye eriştik mi? Eriştik. Türkiye'nin bu teknoloji derinliği Cenk füzesiyle taçlanan çok daha uzakları görebilme yeteneği de birçok ülkenin planlarını bozdu bile. İslam aleminin bir nevi sigorta ülkesi, yaşayan en büyük kalesi olarak görülen Türkiye'nin kardeş Pakistan'la yakınlığı dikkate alınacak olursa buradan bir destekleme ve bu projelerde belki de yer alma ve belli yetenekleri çok acil durumda kullanabilme yeteneğine eriştiğimizi düşünüyorum. Yani Türkiye'nin özellikle bu alanda, yani bu gördüğünüz başlık takılan bu füzelerin tabii ki atımlarındaki başarısıyla ve teknolojik birikimiyle bu başlıkları takabilen ve bunu da düşmana yollayabilecek bir kapasiteye eriştiğinden Türkiye'nin böyle bir yeteneğe bulunduğu coğrafyanın önemini görünce gerçekten inanıyoruz ve bu konuda yeni açıklamalarda benim bu sözlerimi perçinleyecek. Gelin bu açıklamalara göz atalım. Türkiye'mizin gururu ve memleketimiz için gece gündüz çalışan Hakan Fidan, gururumuz ve tabii ki çalışmalarıyla takdirimizi toplayan bakanımız, daha önceki Milli İstihbarat Başkanımız, daha çiçeği burnunda yine açıklamalar yapıyor. Orta Doğu'daki bir ülkenin nükleeri varsa ve bunu açıkça açıklıyorsa, artık başka ülkelerin de yapma hakkı doğdu şeklinde, onlar da elde etmek isteyecektir şeklinde ısınma turları demiştim ya 2019'da Sayın Erdoğan'ın. Türkiye'nin mevcut gerekçesi ve bu silahlara artık mevcudunda bulundurma hakkı ve tabii ki savunma hakkı burada geçerlidir diyordu. Yani ülkemiz haritalarında gösteren ülkelerin nükleer varsa bizim de artık bu nükleeri bulundurma yasal hakkına kavuştuğumuzu ilan ettiler. Hakan Fidan'ın bu açıklaması çok taze. Bayram değil, seyran değil, değil mi? Niye başka ülkelerinde yapma hakkı doğdu diyor? Buradan bizim çalışmalarımıza yol açılıyor değerli izleyenler. Yol açılıyor. Buradan kavşak, yani buradan bir kanal açma var. Yani bu kanalın adı da Türkiye'nin nükleer silahlara sahip oluşumu. Bazı rivayetlere göre Türkiye'nin Pakistan'ın ilk nükleer deneyimine kavuşmasında da çok etkileri olduğu ve Türkiye'nin en büyük İslam'ın ve Türk İslam dünyasının kalesi olması itibariyle Türkiye'nin de mutlaka bu silah sistemlere kavuşumunda veya kavuşmuş olmasında Pakistan'ın çok önemli rol oynadığı yönünde. Çünkü Biden'ın bazı açıklamaları var ki bu yönde bizi haklı çıkarıyor değerli izleyenler. Biden hepimizi şaşırtan bir açıklama yapmıştı. İmran Han'ın görevden alınma işlemlerinin, yani sivil darbenin yürütüldüğü dönemlerde İmran Han ile ilgili yaptığı açıklamada veya Pakistan'la ilgili yaptığı açıklamada dünyanın en tehlikeli ülkelerinden biridir Pakistan diyerek aslında bu Türkiye ile yapılan bu alışverişi veya şüphelendikleri bu durumla ilgili çılgınlıklarını ve Pakistan'a karşı hınçlarını belirten bir durumdu. Ne yazık ki İmran Han bir meclisteki aritmetik oyunla, dışarıdan müdahaleyle, satın alınan milletvekillerinin olması nedeniyle aritmetik değişince hükümeti düşüyor ve İmran Han için baskılar dönemi başlıyor. En gergin olduğumuz ve tehdidi iliklerimize kadar hissettiğimiz günlerde Türkiye'ye desteğiyle ortaya çıkan ve nükleer alışverişle ilgili büyük bir şekilde Türkiye'ye bu yönde katkıları olduğu belirtilen İmran Han, çeşitli operasyonlarla ve baskılarla gözaltına ve işin tutuklanmaya kadar gittiği bir dönemi yaşayıveriyor. Yani Türkiye'ye ve kardeş ülkelere destek olan ve gücümüze güç katan, birliğimizle bölgede söz sahibi olduğumuz bu hilal üçgenine büyük bir darbe vuruluyor ve ABD'ye yakın bir isim başbakan olarak Pakistan'da göreve geliyor. Dikkat ederseniz bu yönde Türkiye'yi güçlendiren etmenler, Türkiye'yi tabii ki çok daha güçlü yapacak etmenlerin üzerine gidiliyor ve o liderlere operasyonlar çekiliyor. İşte Türkiye'nin ve nükleerle ilgili son dönemde yaşadığı durumlar. Bir taraftan da Akkuyu Santrali. Akkuyu Nükleer Santrali önemli. Bu yönde bizim için kilometre taşı ama Türkiye için bu yönde bir nükleer güç olma yönünde sadece bu bir kapak resmi. Yani buradaki iş bir kapak resmi. Bunun gerisinde olan tabii ki devletin çalışmaları var ve bilgileri var.
Bizim açıklanan cümleler ve sözler ve faaliyetlerden yürüttüğümüz bu tahminlerin doğruluğu da gerçekten bu süreci doğruluyor gibi. Ama bir şey var ki dünyanın en pahalı coğrafyasında yaşıyorsanız bir şeyler yaparsınız. Ayrıca çok değerli mühendislerimizle yaptığım görüşmede çok önemli notlara eriştim. Bu notlar şöyle, daha doğrusu mühendislik okuyan ve mühendislikte belli bir seviyeye gelen Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinde tabii ki bu konuda benim de merakım olduğu için bizi sevindiren bazı onların da analizleri var. Bu analizlerden en önemlisini size sunayım. Uçak motorları yapımı, 5. nesil, 4,5. nesil uçak motorları ile ilgili yaptığımız söyleşilerde, fikir egzersizlerinde mühendisimiz şöyle bir açıklama yapıyor. Nükleerle ilgili sözlerimi belirttiğimde, uçak motorlarına söz geldiğinde kendisinin şu tarihi sözlerini sizlere söylemek istiyorum. Dediği cümleler şu şekilde: biz daha zorunu yapıyoruz. Uçak motoru yapmak inan nükleer bombayı yapmaktan daha zor. Evet, tarihi bir söz. Uçak motorları, 5. nesil savaş uçaklarının motorlarını yapmak, nükleer bombayı yapmak veya nükleer füzeyi yapmaktan çok daha zor dedi bana. Yani bu durumda benim 5. nesil savaş uçaklarına ve 2028'deki Milli Muharip Savaş Uçağımızın durumunu gördüğümüzde ne seviyelere geldiğimizi gösteriyor. Yani o uçak motorunu 2028'de takacaksak ve bunu taktığımızda çok büyük bir aşamayı kat edeceksek, daha zorunu başardıysak nükleer füzeyle ilgili neler yapmış olabiliriz sizce? NATO üyesiyiz. Tabii ki NATO'nun belli alanlarda üvey muamele uyguladığı bir üyeyiz. Ama çok daha önemli ve stratejik NATO işlerini de yürüten bir ülkeyiz. Siz hemen nükleeri açıkladığınızda sizi bulunduğunuz paktlardan veya sizi uluslararası kuruluşlarda bir nevi mahkum etmek için çeşitli yapay soruşturmalardan, atom enerjisinin yayınladığı birçok yersiz ve doldurulmuş ve hurafelerle dolu bir raporla muhatap olmanız ortaya çıkacak. Aynı Irak'a yapıldığı gibi, aynı başka ülkelere yapıldığı gibi. Yani sizden çekilecek ve sizi masa oyunlarıyla iyiden iyiye dünyada Kuzey Koreleştirmeye çalışacaklar. Bazıları diyor ya hemen açıklayalım diye. Şu en mantıklı olanı değil mi? TÜRKİYE yerinde ve zamanında, gerektiğinde açıklar. Evet, açıklar. TÜRKİYE yerinde, zamanında ve gerektiğinde açıklar. Ne dedi Sayın Hakan Fidan? Birilerinin var ve bizi tehdit ediyorsalar bizim de yapma hakkımız var dedi. Yani yollar açıldı. Hayırlı olsun mu diyelim? Diyelim tabii. Türkiye'den çekiliyorlar. Pompeo'nun o sözlerini de anlatmadan geçemeyeyim. Etkilenmiştim.
Pompeo, TÜRKİYE ve Orta Doğu'yu kapsayan Dışişleri Bakanlığı'nın bitimine doğru yaptığı bir gezi vardı. Resmi ziyaretleri yoktu ama ziyaretler Türkiye'yi rahatsız edecek cinstendi. Türkiye'de hiçbir resmi görüşme yapmadan bir geziler zinciri geliştirmiş ve uçak dönüşündeki şu dehşet verici sözleri kullanmıştı. Erdoğan'ı durdurmalıyız. TÜRKİYE süper bir askeri güce dönüşüyor ve dönüştü de. Biz tek başımıza bunun içinden çıkamayız. Yani Erdoğan'ı topyekün durdurmamız lazım. Evet, bu cümleleri Dışişleri Bakanlığı'nı bırakmaya günler kala söyledi. Yani takke düştü, kel göründü değil mi? Size bir şeyler anlatmaya çalıştım. Neden bu kadar diyor? Neden bu şekilde cümleler kullanıyor? Ve neden, neden, neden? Dikkat edin, Sırbistan'dan da yeni açıklama. Balkanların en büyük gücü diyor TÜRKİYE için. Aslında daha çoğunu diyecek, tabii ki Rusya'dan çekiniyor. Evet, gelişmeleri aktaracağım. Soru işaretlerini bir nevi soru işaretlerinden cevaplara dönüştürmeye çalışacağız. Yaşasın Büyük TÜRKİYE, yaşasın Büyük Türk İslam Dünyası. Görüşmek üzere.